Merhabalar sevgili dostlar. Özellikle doğadayken ateşi daha rahat ve kolay tutuşturabilmek için kullanmış olduğum kavak liflerinden bahsediyorum her zaman. Size kavak liflerini göstereyim ve nasıl yapıldığını ve nasıl çıkarıldığını göstereyim. Şu görmüş olduğunuz kurumuş kavak ağacı. Bu kavak ağacının en üstteki sert tabaka kabuk. Bunu kullanmıyoruz. Bunun altında olan daha yumuşak. Şu elyafsı malzemeden bahsedeyim. Şu anda ıslak olduğu için bunu kurutmam lazım. Şu şekilde çıkardım birazcık. Görüyorsunuz. Yumuşacık. Bunları kuruttuktan sonra ufacık bir kıvılcımla dahi bunu rahatlıkla tutuşturabiliyorsunuz. Küçücük bir kıvılcım hafif üfleme yöntemiyle üfleyerek hafif hafif önce, sonra daha sonra hızlandırarak üfleyerek tutuşmasını sağlıyorsunuz. Daha sonra kuru yapraklarına işte daha ince kuru dallarla tutuşmasını rahatlıkla sağlayabilirsiniz, yakabilirsiniz. Yani ateşi tutuşturmaktaki en büyük unsurlardan bir tanesi bu kavak lifleri. Bu ardışlarda da olabilir, kavaklarda da olabilir. En güzel ama kavak lifleri daha güzel tutuşuyor, daha güzel yanıyor. Buraya seriyorum güzelce. Burada kurusun. Kuruduktan sonra inşallah bunu kullanacağım. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın sevgili dostlar. Lütfen beni takipte kalın. Dağ, Deniz, Yaşam YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizleri. Hoşça kalın sevgili dostlar.